Almak da bizim için çok önemli olur. Yine aynı zamanda.
Estağfurullah, ben gençlere böyle akıl yetiştirecek olsam ooo. Gençler çok parlak, çok parlaksınız hakikaten.
Çok sağ olun Kenan Bey.
İşte örneği karşınızda Emrehan. Ne diyecektiniz?
B.
Aristoteles.
Aristoteles derdim eğer cevap verecek olsaydım. Yapacak bir şey yok.
Çok güzel bir şey oldu. Seyirciler çok üzüldüler ve yani alkışlamak istemediler böyle.
Hissettim. Ben de o baskıyı üzerimde.
Ama üç arkadaşın alkışlamayı bu.